Selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün abimle birlikte G T A beşte modifiye yarışı yapacağız. Burada gördükleriniz Lampadati Komoda ile. bir yedi yüz verdik bu arabalara. Yani güzel olursa güzel olur. Ben de bu arada e, Comrade Utku. Bu arada ben bitirdim. E, G T A şimdi arkadaşlar e, öbür şeylere baktığımızda, baktığımızda daha çok özgür bir oyun. İstediğimizi yapabiliyoruz. E, bu yüzden e, zaten daha çok G T A çekmek istiyorum. E, gerçekten daha iyi oldu benim için bu. Böyle bir Jix gezinelim. E, bu arada bu karakteri tanıyan bilir. Ya, gözlüklü hali pek benzemiyor ama e, John Marston'un oğlu Utku Marston. Bu arada arkadaşlar bu arabaya yani görüyorsunuz şu an. Ya tam bir şey değil mi bu, e, profil fotoğrafında böyle on üç yaşında koyarsın ya B M W'nin böyle iyicenin yere basılmışını. Bu arkadaşlar şu an. Bu arada arkadaşlar e, Minecraft'ımız var, Among Us'ımız var. İkisinin de videoları gelecek. Mi- Minecraft'ta Shader'ım var. Ama Shader'la gelir mi bilemiyorum. Aslında daha tam bitmedi benimkinin. Daha farlarını şey yapacağım. E, gidip bu Arena Workshop'ta düzeltmem lazım ama. Abi Midnight Blue yapmış ya. Purple pardon. E, şöyle ben göstereyim size e, kamerayla. Ben bunun bir fotoğrafını çekeyim de kapak fotoğrafı yaparım.
Emmoğlu çok iyi Emmoğlu. Evet arkadaşlar. Ee, burada çok şak... Ya işte G T A'da şu şaklabanlık yapabilme rahatlığı beni çok rahatlatıyor videolarda. Mesela Valorant oynarken, e, bir hep bir şey var böyle. Vurmam lazım. Güzel sahne çıkması lazım. Ama bunda o yoktu. Yani arkadaşlarım da kabul ederse bu serinin devamında arkadaşlarımı da davet, davet etmek istiyorum. Tabii kabul etmeleri benim için daha önemli. Ee, çünkü videoya çıkmak istemem olur illaki. Şimdi ikimize de abone oldunuz, like attınız falan filan. Şimdi bu arabalardan ikisini de oylarsınız. Ee, iyicene şöyle bir abi dur da orada bakayım, ben bir etrafında döneyim arabanın. Şöyle onun arabası, benim arabayı zaten ben yaptım, yaparken gördünüz, o yüzden hiç şey yapmıyorum. Arkadaşlar bu nedir ya? Bu arada benim araba, e, çok bir sade oldu böyle yani. Evet şimdi yarışacağız abimle. Önemli olan arkadaşlar araba değildir. Şofördür, şoför. Evet arkadaşlar havalimanına geldik. Burada, e, zaten bir turluk bir yarış yapacağız. Bu yarışta da tabii ki galip şimdiden belli. Bu arada güneşi görüyorsunuz. Ay çok güzel. Arkadaşlar erken başlıyordum, geri geldim hemen. Adalet budur. Ama adaletli olanı... Arkadaşlar bu bir G T A yarışı. Lastikleriniz bulletproof olmak zorunda. Evet arkadaşlar lastikler, lastikler, lastikleri bulletproof olmayanlar böyle biter. Evet arkadaşlar çok basit bir yarıştı. Ya açıkçası şimdi hile hurda. Bak bak geri geri geliyor. Şerefsiz. Arkadaşlar kazanılmıyor tabii ki böyle. Ben kazandım çok rahat bir şekilde. Evet arkadaşlar öldürdüm de. Evet arkadaşlar ben kazandım. Videoyu like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı, e, her yerden likelamayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, işte o onu bunu yapmayı. Ondan sonra, e, bize şey oy vermeyi, bu hangi araba daha iyi. Oy vermeyi unutmayın. Abimin kanalında şu an sağ üstten çıkardım. Ona da abone olmayı unutmayın. Bu videosunu da aynı gün paylaşacağız. Ona da like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.